Sadakat. Zor iş değil mi? Aklından milyon tane soru geçiyor. Bu adam ne biliyor? Niye bir şey söylemiyor?
Haklısın baba. Öyle.
Ne? Hadi anlat bakalım. Ne oldu o iş?
Hangi iş baba?
Aşıktın hani, seviyordun.
Baba o iş zor.
Doğru dedin. Sema zor kızdır.
Baba sen nereden?
Aşk sır kaldırmaz Sefer. İlla bir yerden açık bulur. Sen onu konuşmazsın, o seni konuşur. Anlatır her yerde. Hadi. Anlat şimdi, ne oldu? Anlat evladım.
Bir gece evine bırakıyordum. Dayanamadım. Çektim arabayı yolun kenarına. Dedim böyle böyle. Sana vuruldum. Seviyorum. Ama yok baba. Dönüş yok. Öyle bekliyoruz.
Neyi bekliyorsun?
Bir güler yüze tabiyim baba. Ama o da yok.
Aşıklık zor meslektir evladım. Sevdiğinden bir şey beklemek olmaz. Aşıklık vermek mesleğidir, almak olmaz.
Ne yapacağız peki?
Nazını çekeceksin. Gerekirse bir ömür bekleyeceksin.
Peki hiç sevmezse?
Ya severse? Gel. Nasılsın kızım? İyi misin?
İyiyim. Her şey üst üste geldi.
Baba ben müsaadeni isteyeyim.
Kal.
Ya baba, siz bu Ayşegül ablayla habire kavga ediyorsunuz ya. Neden ediyorsunuz?
Babası yüzünden oğlum. Babasıyla görüşmemi istemiyor.
Neden ki?
Ya ne bileyim işte araları bozuk falan filan.
Yani şimdi araları iyi olsa o zaman sana da bir şey olmaz.
Ne dedin sen?
Ya diyorum ki araları iyi olsa, yani barışık olsalar, o zaman Ayşegül abla sana bir şey demez.
Evet. Bu benim nasıl aklıma gelmedi ya? Aferin lan sana, aferin sana. Bazen var ya kafan çalışıyor senin ha. Helal olsun sana. Beklenmedik bir performans.
Baba, bak söz verdim. Ayşegül ablanın aradığını sana çaktırmadım, tamam?
Tamam oğlum tamam. Çaktırmayız herhalde, merak etme. Hadi. Ayşegül Hanım, iyi akşamlar.
Aa Poyraz, senin ne işin var burada?
Sinan bana sürpriz yapacağını söyledi de.
Ya baba çok kötüsün.
Otur oraya. Evet, sanırım özür dileyeceksin. Buyur, dinliyorum.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz?
Bir menüye bakalım önce de.
Tabii. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen bizi hiç menüyle falan uğraştırma. Böyle normal insanların yiyebildiği, pişmiş, hani öyle bir şeyler getir.
Bak kardeşim sen bize ne yap biliyor musun? Ortaya böyle karışık hepsinden tadımlık azar azar. Yalnız içinde kurbağaydı salyangozda olmasın bak bozuşuruz.
Bizim mutfağımızda öyle şeyler yok efendim.
Bak bize. Bize bak bir. Biz böyle standart kebap yiyen gördüğün gibi bıyıklı insanlarız. Bak mekanınız da çok şık. Çok güzel düzenlenmiş. Hani Allah muhafaza burayı dağıtmayalım bir sorun çıkmasın olur mu? Bizi ona göre getir kardeşim. Hadi bakalım.
Tabii efendim.
Birader tebrik ederim. Gerçekten çok kibar bir insansın.
Çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Songül'e mi canın sıkkın, babanın katiline mi?
İkisine de. Bu kadar yaklaşmışken kaçırmak istemezdim.
Bak kızım, olmuş bitmiş. Katilini bulsan baban geri mi gelecek?
Mesele bu değil. Ben bunca yıldır o adamla yüzleşmeyi bekliyorum. Arkasında başka biri var. Bunca yıl o adamı bulmayı bekledim. Bunu yaptıran her kimse benim gözlerime bakmadan ölmeyecek.
Ya öldüyse ne biliyorsun?
Bilmiyorum. Ama öğrenmemin tek yolu o adam.
Gel.
Sema Hanım, istediğiniz şeyi aldık.
Teşekkür ederim, geliyorum.
O ne?
Önemli bir şey değil. Müsaadenizle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.